Mo Lo Heu adında bir Siyampi, Cenup Hunlarının ordusunda 3 yıl askerlik yaptı. Bu müddet zarfında karısı bir çocuk doğurarak adına Taşe Hoay koydu. Mo Lo Heu yurduna dönüp çocuğu görünce büyük bir gök gürültüsünden korkarak göğe bakınca ağzına bir dolu tanesi düştüğü ve bundan gebe kalarak 10 ayda bu çocuğu doğurduğunu söyledi. Mo Lo Heu bu harikalı işe inanmış görünmekle beraber çocuğun yüzünü görmek istemedi. Anası da onu gizlice büyüttü. Çocuk 15 yaşlarına geldiği zaman bir gün kendi sürülerine yağmaya gelen haydutlarla o kadar kahramanca çarpıştı ki hemen büyük ün kazandı. Yanına birçok yiğit toplandı. Atsız, Türk Edebiyat Tarihi.